Evet.
Peki seni ilgilendiren bir habere girelim.
Beni ilgilendiren.
Bergen filmini izledin mi?
İzledim.
Ee, Bergen için yapılan saygı albümünü dinledin mi?
Ee, evet baktım e, birkaç şarkıya öyle kimler okumuş diye.
Kimin yorumunu çok beğendin? Hakkını vermiş dediğin bir
Hiçbirinin yorumunu beğenmedim. Hiç kimsenin yorumunu beğenmedim. Çok kötü olmuş. Nedenini söyleyeyim size. Bir arabesk projesi yapılmış.
Derya Ulu alttan çalalım.
Yani arabesk an, yani rahmetli kraliçeyi e, arabesk saygı, arabesk şarkıcıları olabilir bunun içerisinde seslendirenler. Hadi beni de boş ver. Ya burada Kibariye de olabilir, Tüdanya. Yani Kibariye olsun yani.
Hı.
Hani arabeskin az taşları vardır bugün Türkiye'de. Onlar olsunlar artık. Onlar bizim ablalarımız. Onlar olması gerekiyordu. Yalnız dediğim gibi e, yapımcıların e, ceplerini doldurmak için yapmış oldukları bir şey. Bunu o zaman da söyledim. Ben o, beğendim mi? Beğenmedim.
Belki ters köşe yapmak istediler, farklı isimlere seslendirmek.
Şunu da söylemek istiyorum. Çok iyi oldu bu konuyu açtığınız. Ee, biliyorsunuz ben Sen Affetsen Ben Affetmem şarkımı çıkar, çıkartıyordum. Klip çektim. Ee, şarkım bitti, klibim çekildi falan.
Evet.
O ara bana yasaklama geldi. Bu filmin e, artık yapım şirketi, bu e, or- orkestra
Evet.
Hı.
artık şirket benim bu şarkıyı çıkartacak olduğum anlaştım. Şirketi arayıp rica etmişlerdi. Hı. Hani e, biraz daha geç çıkartalım bilmem ne falan diye.
Evet.
Ben buradan bir şey söylemek istiyorum sevenlerime. İnsanların bazı e, anları vardır, hevesleri vardır, duyguları vardır, e, umutları vardır, hayalleri vardır. Yükselirler değil mi? Biz müzik yapıyoruz.
Hı.
Şarkıcıyım, müzik yapıyorum. Çok heveslenmiştim o zaman.
Hı.
Çıkartacağım tarihe çok heveslenmiştim.
Hı.
Benim heveslerimi kırdılar. Bir yerde umudumu kırdılar. Benim artık o ilk Sen Affetsen Ben Affetmem şarkım bugün çıksın, şimdi birazdan çıksın klip. Hiç umurumda değil artık bu saatten sonra. Çünkü o kadar çok yoruldum ki kızlar. O, yani ben Türkiye'den gittim yani bu şeylere girmemek için yani.
Evet.
Döndüm ama geldim. Yani sizinleyim. Ee, ben şu anda onu çıkartma kararına vazgeçtim. Kendi şahsi kararım.
Hevesin kırıldı.
Çünkü beni çok yordular. Benim üzerimden çok e, primlenmeye kalkış, kalkışıldı.
Ne olacak çıkar sen ses sanat.
O dedi şu tarihte çıksın, öbür prodüksiyon şirkette aradı, Mehtap şu, çıkmasın, şu şöyle olsun, şarkıyı çıkartacak olan şirket böyle. Ben de çıkartmıyorum. Ha, e, şarkıyı çıkartacak olan şirkete iki tane imza verdim. Yıllar affetmez, sen affetsen ben affetmem. Ben delikanlı kadınım, her zaman sözümün arkasında dururum. Buradan diyorum ki ben ruhen e, o şarkıyı çıkartmıyorum. Ama size imza verdim. Sonuna kadar da delikanlı gibi de sözümün arkasındayım. Siz de bu saatten sonra çıkartmak isterseniz de buyurun çıkartın. Ben artık istemiyorum. Çünkü yoruldum. Çünkü artık e, hevesim kırıldı.
Soğudun mu işten soğudun?
Umudum kırıldı. Allah'a havale ettim. Benim benim bu şarkımla benim bu yasağımı getiren kim varsa ben onları biliyorum.
Unutmayacağım. Allah bana e, nefes sağlık, ömür verdiği sürece bilmiyorum hani ne kadar ömrüm var, ne kadar yaşarım ama ben sizi biliyorum. Gerçekten biliyorum. Siz de beni çok iyi biliyorsunuz. Ben de sizi biliyorum. Ama ben bu şarkıyı çıkartmıyorum. Sadece o kadar söylüyorum.
Ama sahnende söylemeye devam edeceksin.
Ben bunu zaten on senedir, on iki senedir söylüyorum.
Evet.
Kızlar biliyorsunuz hani hep söylüyorum.
Evet.
Söylemeye de devam ederim. Ama hevesimi kırdınız. Umudumu kırdınız. Yani ben tek başıma mücadele eden bir kadınım. Benim arkamda güçlü bir prodüksiyon şirketi veya bir herhangi bir güçlü bir iş adamı, sevgilim falan kimse yok. Ben yalnız başıma on senedir herkes beni biliyor. Popstar'dan beri mücadele eden bir kadınım. Kimseyle işim olmaz. Delikanlı gibi işimi yapar, şarkılarımı söylerim. Ha bazılarına biraz kaba gelebilirim, bazılarına biraz nasıl gelebilirim? Doğalım ben. Ben değişmem. Sizin gibi yapmacık değilim. Sizin gibi sanatçılarınız gibi de değilim. Olmayacağım. Ee, ben yoluma bakacağım. Şimdi yeni çok güzel şarkım geliyor. Hmm. Söz müzik Ali Irmak. Durun bir şarkım ve bir de e, A P O ile düetim geliyor, klibim geliyor.
Süper. Peki filmi izledin, beğendin mi filmi?
Bana, ben Bergen göremedim filmde. Yani şöyle göremedim kızlar. Ee, bana gelen mesajlar binlerce D M'den de mailler, mesajlar geliyordu. Ben izlemeyecektim ama gittim. Bu sorular bana sorulacağı için Hı. gittim, izledim filmi. Sadece şiddet gören, sürekli dayak yiyen bir kadın. Nişantaşı'ndan çıkmış işte cello, cello hevesiyle, şarkıcı olmak hevesleri gibi gösterilen bir acıların kadını göremedim ben filmde. Ha, Dilberay'ın hikayesini, Büşra Pekin'i alkışlıyorum ayakta. Süper bir oyunculuk. Şarkılar süper. Her şey süper. Bari şarkılara çalışsaydı başrol oyuncusu. Bu kadar kötü okunabilir mi yani? Bu kadar rezil edilebilir mi yani? Bunu binlerce Bergen hayranı, belki milyonlarca Bergen hayranları da aynı fikirdeler. Biz bir şey göremedik dediler yani. Biz o duyguyu alamadık.
Çok beğenen de oldu ve gişesi de oldukça yüksek, rekor kırdı.
E, millet meraktan da gitti. Çok kişi de filmi. E, yani bir de bu var. Ama kalben ruhen diyorsan ben e, ben göremedim orada Bergen karakterini. Ben beğenmedim. Çok acele ve çok hızlıca yapılmış bir iş yani bu. Yani çok öylesine olsun olsun bitsin. Bir tane adam var e, filmde sürekli şiddet uyguluyor. E, e, sen, siz bir onu gerçekten kezzap döküldükten sonraki ödül alırken Acıların Kadını albümüyle ödül alıyor. Nerede Acıların Kadını albümü şarkısı? Acıların Kadını, bak Acıların Kadını albümünde ödül alıyorsun. Sen ödül aldığı sahneye gösteriyorsun Altın Kelebek. Nerede? Acıların Kadını şarkısı nerede? Bergen'le bağdaşlaştırılmış. Ben de tabii ki bir Bergen seven, sevenlerden bir tanesi olarak bunlara tepkimi gösterdim.
O şarkıyı sen de biliyorsun.
Her zaman da söylüyorum, ben Bergen değilim. İnsanlar benim sesimi benzetiyorlar. Yarışmadan beri de benzetiliyor.
Evet, evet. Kaç yıldır?
Ben de sizin gibi bir hayranıyım yani.
Ama bir şeyler de yapılıyorsa e, <laughs> zaten ya, e, Ferah şey Farah bu işin yardımcı neydi? Yapımcısı.
Evet,
Evet evet,
Evet.
evet, evet, yapım ortağı.
yapım ortağı.
Yapım ortağı tabii ki. Her şey bir anda pol pul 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 olmuş bir şey.
Seninki gibi bir mağduriyet yaşayan isim de Derya Ulu. O da Saygı albümü için Canım Dediklerim şarkısını okudu. E, kendi cebinden seksen bin lira harcadı ama o klibi çöpe atmak zorunda kaldı Derya Ulu. Derya klip krizinin perde arkasını şöyle anlattı, izleyelim.
Siyah İspanyol paçalı pantolonu, ıslak görünümlü saçları, bol dekolteli üst kıyafeti, ışıl ışıl parlayan takılarıyla kamera karşısındaydı Derya Ulu. Serdar Ortaç'ın Klasikleri albümünde Hadi Çal şarkısını seslendirdi.
Hadi Çal şarkısını bugün çok güzel bir klip çektik.
Çal kapımı giderken.
Son plana geçtik hatta.
Ramazan ayı boyunca pek fazla çalışmamış Derya Ulu.
Ramazan hani aslında bizim şeyimiz oluyor biraz. Gerçekten bizim kendimize bakım sürecimiz yani. Şeye giriyoruz, <laughs> sanayiye giriyoruz yani. Herkese hayırlı Ramazanlar olsun. Hem gerçekten ruhumuz hem bedenimiz arınıyor bu süreçte, her şeyimiz. O yüzden ben çok mübarek bir ay olduğunu düşünüyorum her şeyden öte.
Derya Ulu, Bergen'e Saygı albümünde Canım Dediklerim isimli şarkıyı da seslendirmişti. doksan yüz bin lira harcadığı klibin senaryosuna göre filmden de görüntüler olacaktı ancak iddialara göre yapımcı filmden görüntü kullanılmasını istememiş, klip çöpe gitmişti. O klibin akıbeti ne oldu merak konusuydu.
Klibin akıbeti şöyle, çektik doğru çıkan haberler. Klip çekildi ama içimize sinmeyen bazı şeyler oldu. O yüzden biz de klibi yaktık.
Ya çok özel bir sebebi var mı?
Çıkarmadık. Evet, yaktık.
Bizimle paylaşabilir misiniz?
Ya yok yani, bir de şey zaten hani oldu bitti artık o. Biz artık yeni enerjilere geçtik. Hani her şeyde bir hayır vardır gözüyle bakıyoruz her zaman. O yüzden şimdi Hadi Çal'ın enerjisiyle devam ediyoruz. O biz evde onu izleriz hatıra olarak. <laughs>